Kanala hoş geldiniz. Batu Bey şaka yaptı. Yani videoda böyle başlangıç şakası yapalım dedik. Bugün kazı yapacağız. Bir adet kürek, Minecraft küreği.
Şöyle bir önceden başlamıştık. Göster Doruk.
Aynen. Ama video boşa gitti. Evet, burada bir tane su var yumuşatmak için toprağı. Burada birer tane ne var biliyor musunuz? Bak.
Minecraft
Minecraft kazması. Her şey kazar. Kesinlikle toprağı kazamayan
bir bıçak değil ama kırık.
<clears throat> Tam yok bir şey. Evet, bugün kazı yapıyoruz. Neyse, çok oyalanmadan hadi başlayalım. Hadi sen Batu başla.
Başlıyoruz. Dur şunu al, şunu şuraya koy.
Versen bana bıçağı.
Yok yok. Yok yok, dur dur, hayır.
Gerçi o bıçak bile değil arkadaşlar. Oğlum kitin bıçağına benziyor. Bunun bıçaktan başka her şeye benziyor.
Evet, sonunda doğru.
Ne yapıyorsun Batu şu an? Şu anda Batu Bey akrobatik hareketleriyle. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Aa! Oğlum toprak oldu her yerim. Hadi lan oyalanma yap. Ben de o arada reklam vereceğim.
Doruk buraya gel de çek şurayı.
Çekiyorum. Aa, zaten yaptığımız yerleri hızlandıracağım, bir anlamı yok. Zombi işi bu. Lan! Benim Minecraft kazmam var. Benden kork zombi. Ne? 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 Ya Rabbi ya Resulallah. Ne oldu? Niye beni rahatsız ediyorsun?
Arkadaşlar kazarken şöyle bir cam var.
Aa, hakikaten bu.
Dur oğlum bir dur ya. Arkadaşlar şöyle bir cam görebilirsiniz.
Dur lan ha. Dur, ters çevir. Tırsıklı oğlum.
Ya da normal bir.
Ya kendimizi kandırıyoruz büyük ihtimal. Bu değerli bir şey değil zaten.
Ya değerli bir şey değil zaten ama toprağın dibinde kaldığı için güneşi tuttuğunuzda parıldayıp böyle renkler gösteriyor.
Buralarda bunun bir dakika. Aynen. Yani parıldamıyor. O mercek şeyi yapıyor.
Evet.
Yani o yüzden arkadaşlar bu da size bir uyarı. Böyle ormanlık alanlarda cam şişe falan bırakmayın. Sonra mercek görev falan oluyor. Yangın çıkıyor. Yani doğala önemli. Hepimiz için. Kimse istemez yangın çıkmasını. Değil mi?
Yani.
Oğlum ben bir kere Bodrum'da yangın çıkıyordu yani bir aralar.
He?
Bodrum'da.
Ha.
Hazır yangın açılmışken o ara Bodrum'a tatile gitmiştik he mi?
Oğlum sen yani Bodrum'u...
Oğlum baktım ormanın yani ağaçlık alanın yarısı oğlum çöle dönmüş.
Oğlum bizim evin tam yanı ya.
Kapkara.
Tam evin tam yanı Bingöl'deydik. Küçüktüm ben daha.
Hı.
5 falan yaşındaydık. Şimdi ben bir anda böyle bir şey gördük, ateş gördük, dışarı çıkalım. Dışarı çıktık yani ondan önce. Dışarı çıktıktan sonra gördüm evin yanında zor zor söndürdüler. Ama aşırı zor söndürmeleri. Çünkü çok büyümüştü yangın. Ama yani o zamanlar küçüktüm.
Neyse bir de zaten yani Kıbrıs'ta da yangın olayları çok oluyor yazın.
Ben Kıbrıs'ta değilim o zaman, Bingöl'deydim.
Kıbrıs'ta da oluyor, hatırlatalım yani. Yazın böyle. O Kıbrıs'ta zaten çok sıcak bir yer sonuçta. Ya yanıyorlar işte.
Yani ya Beş Parmak Dağları'nı bilirseniz oralarda çok çıkar.
Allah korusun. Çok çıkar.
Böyle şunu sen su doldurmaya git de ben bunu şey yaparım, ilgilenirim.
Kıbrıs şivesi var.
Arkadaşlar şu kadar kazdık. Yani bu şekilde daha küçük gözüküyor ama normalde büyük. Buradan gelip görseniz, yani buradayken görseniz anlarsınız. Arkadaşlar Doruk geldi mi onu tehdit edeceğim. Küsmüş gibi davranacağım. Çok iyi olacak. Şunu da tehdit edeceğim. Ona diyeceğim ki sen kim artist taslıyorsun oğlum? Böyle yapacağım aynı. Hadi bak. Şimdi gelsin de. Geliyor. Saklanalım. Saklandık. Geliyor şimdi.
Batu. Doldurdum suyu.
Sen kime artistlik taslıyorsun?
Anam.
Ben seninle küstüm oğlum ya.
Abi git ya.
Yürü git. Her şeyde mızıkçılık yapıyor. Dermişim.
Ya.
Tabii izleyicilere de söyledim böyle olduğunu, şaka yapacağımı.
Allah'ım suyu oğlum sıcak. Ver.
Al bakalım.
Evet. Yani nerede kalmıştık hani? Bodrum'daydım işte bir kere zaten. Yangınların olduğu aralarda. Denizdeydim. Baktım kenarda yangın çıkmış oğlum, bildiğin dumanlar çıkıyor. Ama küçüktü.
Denizin orada, denizdeysen yani daha basit, deniz orada daha basit söndürürler. O da var.
Denizin orada ya, hemen yanında bir yerlerdeydi.
O zaman basit söndürürler. Çünkü denizden de suyu alabilirler.
Bilmiyorum ama oranın yanması benim için birazcık yani kötüydü. Çünkü yani oraya 7 katlı. Düşünün 7 birinci katta sadece 4 kişi. 7 ile 4'ü çarptığınızda çıkıyor 32. Anlarsınız yani 32 kişinin yeri yıkıldı.
Ben buraya girsem mi arkadaşlar? He lan bir like atın da gireyim. Giriyorum ben. Diken var da burada.
Doruk.
Hocam.
Doruk.
Oğlum burada diken var. Aa! Lan batıyor.
Doruk.
Anan.
Doruk şaka yaptığım söz zaten işlemi de bilerek yanlış söyledim.
Evet duyuyorlar seni şu an. Takipçiler. Oğlum.
Arkadaşlar bir dakika ben de giriyorum.
Maşallah.
Şunu çekeyim de.
Batı dur yüzün gözük. Anam oğlum.
Oğlum ben kısa kolum.
Oğlum diken var burada.
Başka ne olacaktı?
Anam of.
Kediler nasıl giriyor
Oğlum kediler hakikaten nasıl giriyorlar buraya?
Ama gerçi onlar küçük sanıyor. Çekil lan.
Evet bugün doğaların harikası. Doğru koruma.
Arı!
Ananı aa!
Şaka şaka şaka.
Kaç! Ödüm koptu. Benim arıdan korkum var bir de.
Arkadaşlar arı sizi ısırdı mı hiç? Isırığı nasıl?
Beni hiç sokmadı.
Belli.
Eşek arısını ısıran da ısırmış olabilir. Sarına oğlum eşek arısından korkuyorum ben bir daha.
Normal bir şey değil de şaka işte zombi gibi.
Anam oğlum buraya ben girilmez ki. Dur ben şuradan. Lan mahsur kaldım. Şuradan devam edeyim.
Oğlum devam et de ben de devam edeyim.
Anam o batıyor al.
Oğlum ayakkabına girmiş.
Ne?
Oğlum.
What the fuck?
Ha girmemiş girmemiş. Hadi. İlerle de ben de ilerleyeyim.
Aa şurada garip bir yer var.
Oğlum ilerle de ben de ilerleyeyim.
Oğlum ilerleyemiyor ki daha.
Ben diğer taraftan gidiyorum.
Oğlum şurada garip bir yer var lan. Aa bak.
Ben diğer taraftan gidiyorum.
Bizim şurada çukur gibi bir yerde var ya. Orada küçük mağara gibi bir yer var. Orada ile alakalı bir anımız var bizim Batu'yla.
Doruk buradan girmeye çalışıyor.
Şimdi bizim Tarçın diye bir kedimiz vardı. Sanırım şu an öldü arkadaşlar.
Ölmedi. Ölmedi.
Öldü mü lan? Oğlum belli değil.
Ölmedi oğlum Doruk.
Bir tane ona benzer kedi var. Belli değil ya öldü ya kaldı. Bilemiyorum.
Yani o kedi de olabilir.
Onu çok korkak. Benim küçük kardeşim de eski ona daracı yaptığı için almış yazık günah iki hayvancağızı almış böyle tutmuş boynundan havada kaldırıyor götürüyor.
Yani bir neden?
Bırakmasaydım ölüyordu <laughs> kedi galiba. Neyse işte ondan çok korkak bir kedi galiba ondan.
İşte her yerde arıyoruz. Yok kedi. Yarım saattir arıyoruz. Meğerse bu mağaramsı şeye girmiş. Tuttuk, yakaladık. Aa, ondan sonra bir daha da girmedi oraya. Anladı yakalandığını. Anam oy oy lan batıyor buralar.
Ay oğlum ben nasıl girdim buraya ve nasıl çıkacağım?
<laughs> Batıyor. Oğlum Batu.
Götümü batacak herhalde.
Oğlum Batu.
Ne?
Allah aa, aa. Durun şu mağarayı da göstereyim size. Of. Allahu Ekber. Mağara değil de garip bir yer bura.
Mağara gibi bir yer. Neyse ben çıkıyorum oğlum.
Ulan ben mahsur kaldım burada. Anacığım. Kazı videosu çekecek dedik. Jungle'a girdik. Vahşi hayvanların yaşadığı yer. İngilizce.
Oğlum benim çıkıyorum.
Aa! Bu nasıl bir şey?
Lan götümü batıyor.
Aa! <laughs> Kötü bu arada. Ouch! Ouch! Anam burama bir şey geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Anam, ananı. Onu.
Aa! Aa! Arı!
Ananı. Aa! <laughs>
Çok kandırdım.
Allah seni yetsin Batu.
Ne yapayım, seni çıkarmak için böyle bir şey yapmak zorundaydım.
Ben çıkıyordum o ara.
Aynen.
Şuraya girdik arkadaşlar.
Tamam gide gel.
Evet. Dürüt dü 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 dü. Dürüt dü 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 dü. Oğlum ben bundan umutsuzlanmaya başladım. Lan göl yaptın maşallah.
Oğlum hani dibine de çekiyor ya.
Çekmiyor şu an. İyi alt ettim Batucuğum.
Çekiyor.
Ne yapıyorsun?
Şimdi
Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Şu an kadar yaptığımız şeyler hiçbir şey. Bir şu garip ağaçlık yere girdik.
part 2 çekeceğiz.
Evet, part 2'yi çeker miyiz?
Çekeriz ya.
Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.
Hadi bay bay.
Bay bay. Lan bay bay desin lan takipçilere.
Bay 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 bay. Senden önce dedim.
Bay bay.